Merhabalar, ben operatör doktor Can Pamukçu. Yüz felci geçiren hastalarda süreç nasıl işliyor, ne kadar beklemek lazım, hangi sürelerde, hangi durumlarda işlem yapmak lazım? Bu konu hakkında size detaylı bilgi vermek istiyorum. Yüz felci geçirildikten sonra <clears throat> tabii ki sebebe bağlı olarak 6 ay içinde iyileşme durumu yüksek olan bir hastalık. Tabii ki beyin tümörü, kafa travması farklı sebeplere bağlı oluşmuş olabilir ama en sık olan kendiliğinden oluşmuş, özellikle soğukta oluşan yüz felci durumunda zaman içinde hasta toparlanabiliyor, eski sağlığına kavuşabiliyor. Tabii ki bu dönemde hastanın özellikle korneasını, yani gözün en dış tabakasını korumak lazım. Hastalarda ne oluyor bu dönemde? Özellikle gözlerini kapatamıyorlar. Gözleri daha iri ve açık olmuş oluyor. Uyurken gözleri açık kalmış oluyor. Üst kapakları açık ve alt kapakları da sarkık olmuş oluyor. Gün içinde gözlerini kırpma refleksleri az olduğu için gözlerinde kuruma durumu olmuş oluyor. Gözü nemlendirmek lazım. Gözyaşı damlaları kullanmak lazım bu süre içinde. Mutlaka bir göz hekiminin takip etmesi lazım. Mutlaka. Yani burada bireysel gitmek ya da sadece nörolojiyle gitmek doğru olmadığını düşünüyorum. Mutlaka bir göz doktorunun ciddi takibinde olması lazım hastanın. Bu süreçten sonra ilk 6 ay içinde gözü korunduktan sonra eğer yüz felci düzelmezse burada ne tür sorunlar olabilir? Kronik göz kuruluğu, geceleri sabahları kalktığında gözde kızarıklık durumu olabilir. Veya estetik sorunlar olabilir. Kaşta düşüklük oluyor, göz kapağı çok fazla açık, alt kapakta sarkma durumu olur. Alt kapak kaldırılabilir, üst kapak altın ağırlıkla gözün açılıp kapanması sağlanabilir. Kaş kaldırma işlemi yapılabilir, botoks işlemiyle yüzde simetri sağlanabilir. Hastaların sosyal yaşama, eğer kendiliğinden bir düzelme durumu olmazsa sosyal yaşama en uygun, en adapte olabileceği duruma cerrahi veya ufak medikal işlemlerle getirilebilir. Hepinize sevgiler, saygılar sunarım.